Selam arkadaşlar. Yılın son vlogunu çekiyorum şu anda Ekin'le birlikte. Çin mağazasına geldik. Akşam kutlamak için bu şekilde şapkalar aldık kendimize. Bir de kar yağdıracağız. Sprey aldık iki tane. Şimdi bardak arıyoruz. Şampanya bardağı. Buradaki geleneksel olaraktan saat 12'de 12 tane üzüm yersen bütün şey dilediğin dilekler kabul oluyormuş. Biz de her sene uyguluyoruz, bakalım ne kadar kabul oluyor dileklerimizin. Şimdi şampanya bardağı arıyoruz. İçine üzümler koyacağız akşam, bakalım. Bardağımızı bulduk. Aldık şimdi bardağımızı. Kasaya doğru gidiyoruz. Yürü Ekin. Buradan da markete gideceğiz. Gel Ekin. Ekin. Buradan da markete gideceğiz. Marketten birkaç eksik alacağız. Evde birçok eşya var zaten. İlave şeyler alacağız. Ekin. Bırakır mısın onları? Gel. Artık bugünden itibaren yeni yıl aksesuarlarına veda ediyoruz. Son kez çekelim. Gelecek yıl artık görüşmek üzere. Zaten birçok şu an bizim evde var, bizim evde var. Ben birkaç tane aldım. Onlar da bize yeterli olacak. Zaten ben, Sezgin, bir de çocuklarla kutlayacağız yeni yılı. Hani ekstra kimse olmayacak. Ekin kendine toka deniyor. Takacak mısın Ekin? Dur takalım. Çok tatlısın sen. Bam düştü. Hadi bırak. Hadi kasaya gidelim şimdi. Yılın son gününde halk pazarına geldik ama halk pazarına yetişemedik, kapanıyor. Halk pazarları burada saat 2'de toplanıyor. Bu konuda hiç iyi değiller bence. Çünkü çok erken saat, biz Türklere göre saat 2'de kapanması. Ben çocuklarla anca çıkabildim evden. Üstümüzü giyindik, kahvaltı yaptık. Saat 1'de çıktık evden. Zaten şu anda saat 1'i 20 geçiyor ve toplanmaya başladılar. Halk pazarları Türkiye'ye çok benziyor. Yani Türkiye gibi zaten. Bakar mısınız? Hani stil olaraktan Türkiye. Yani İspanya'ya geldiğinizde hiçbir şekilde yabancılık çekmeyeceksiniz. Çok fazla Türklere benziyorlar. Pazarları olsun, karakterleri olsun. Birazcık bunlar Türklere göre daha sakinler. Daha alttan almayı biliyorlar. Çınar, Ekin gel. Hatta bugün halk pazarı olduğu aklımdan çıkmıştı. Yılbaşı alışverişine çıkmışken tesadüfen gördük ki halk pazarı var. Dedik ki bu durumda sizlerle paylaşalım. Daha geniş bir zamanda yeni yılda halk pazarlarında gezeceğiz umarım. Valencia büyük şehirde pazarlar var. Oralara gideriz, onlar daha büyük oluyor. Bizimki köy pazarı olduğu için, kendi köyde olduğu için daha küçük. Yani iki cadde. Bakın burada atletler, iç çamaşırları, yani bildiğiniz stil olarak Türkiye bence. Bana göre öyle.
İnce çoraplar. Yani burası kıyafet pazarı, yiyecek pazarı bir başka sokakta oluyor ama bugün oraya gidemeyeceğiz çünkü bizim acelemiz var. Şimdi markete gitmemiz lazım. Markette buranın içinde. Bakın pantolonlar. Ekin hiç yerinde durmuyor zaten. Arabada oturmuyor hem de bu arada peşimden de gelmiyor. Ekin! Arkadaşlar yeni yıl masamı kurmaya başladım. Bu şekilde masam. Ve dekorasyonlarını koyduk. 2023. Şimdi
Objeto
evet arkadaşlar, şimdi bardaklarımı her bardağa 12 tane üzüm koyacağım. Böyle bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saat 12'ye yaklaştığında bardaklarımız en azından pratik olarak da hazırda bulunacak. 4 kişiyiz. 4 tane bu şekilde bardak aldım. Hepsini tek tek hazırlayacağım. Ondan sonra saat 12'de çocuklarla bahçeye inip hem aldığımız şampanyaları patlatacağız. Çocuk şampanyası aldık. Kendimiz için yetişkin şampanyası aldık. Bunları patlatacağız. Sonra çocuklara kar spreyi aldım. İşte onları sıkacağız. Bu şekilde güzel bir yeni yıl geçireceğiz. Çekirdek ailemle birlikte. Noel'de çok kalabalıktık. Arkadaşlarımız vardı ama herkes ülkesine döndü. Biz de ailemle birlikte yeni yılı bu şekilde kutlayacağız. Yakınlarımıza, akrabalarımıza telefon ederiz. Kameralı görüşmeler yaparız. Bu şekilde devam eder. Hazırlıklarım tam gaz devam ediyor. Henüz daha ortada hiçbir yemek yok. Eşimi bekliyorum. Eşim birazdan gelecek. Bana yardımcı olacak. Hep birlikte yeni yıl yemeklerimizi hazırlayacağız. Yeni yıl yemeklerimizde de gambas, alitas, gambas, kanat, ondan sonra peynir tabakları olacak yine her zamanki gibi. Pat bravas yapacağız. Bu şekilde yeni yıla hazırız. Evet arkadaşlar, masamız tamamlanmaya başladı artık. Yavaş yavaş bu şekilde. Şu anda sadece aperatifler var. Ana yemekler pişmek üzere. Noel masamız, ışığımız orada, efektli. <laughs> Çınar orada. Çınar, iyi seneler. Çınar, odandaki kalemi getirsene, o tahtamıza yazı yazalım, yeni yıl yazısı.
Ne?
Odandaki şeyi getirsene, hani tahta kalem almıştık ya, pakette daha açmadım.
Ne tahta?
Tahtayı yazmak için kalem aldık ya.
Balonlarımız bu şekilde. Buraya koydum böyle. Patatesler pişiyor. Burada karidesler haşlanıyor. Ben biramı içiyorum. Yeni yıl güzelliklerle gel bize. Umut getir, şans getir, bereket getir, bolluk getir, sağlık ver. Yani getirebileceğin en güzel şeyleri getir. Sadece kötülüklerden uzak olalım. Yokluk çekmesin kimse. Krizler son bulsun. Bolluk, bereket, bol kazançlı güzel bir 2023 bizimle birlikte olsun. Sağlık hep yanımızda olsun. Çocuklar başarılı olsun. Tek istediklerimiz bunlar. Kötü olmayan her şeyi istiyoruz. <laughs> Yeter ki kötü hiçbir şey gelmesin. Çocukların bardaklarına böyle sunumluklar aldım. Böyle pipetler. Noel Baba temalı. Feliz Año Nuevo. En çok da bunlara bayıldım. Geçen sene böyle değildi. Bu senekiler böyle aldığım paketteki aksesuarlarda led çıktı. Ve harikalar. Ben çok bayıldım bunlara bu sene. Gerçekten. Yani fiyat aslında hiç değişmemişti. Fiyat aynıydı. Ama böyle led olması kalbimden vurdu. Çinliler bu işi biliyor. <laughs> Güzel iş çıkarmışlar. Masam gittikçe güzelleşiyor. Küçük ailemle büyük mutluluklar yaşamak çok güzel. Kravatlarımızın güzelliği, bakar mısınız? Çok güzel. Ledli. Çınar, ne demek istersin insanlar için bu yılda? Ne bekliyorsun? Beklentilerin neler oğlum?
Yaşak istek, iyilik istek.
İyilik istiyormuş. Başka? Başka beklentin ne yeni yıldan?
Yeni bir telefon istiyorum.
<laughs> Derslerim falan istemiyorsun. Derslerim güzel olsun, notlarım iyi olsun.
Olsa evet.
Olursa evet. Neden olmasın?
He?
O zaman ne diyorsun? YouTube'daki arkadaşlarıma, herkese mutlu, güzel yıllar.
Yıllar.
Bom bom bom. Kardeşler.
Böyle yaptım.
Küçüğe bakar mısınız? Bir büyük bir küçük, bir büyük bir küçük.
Dakika kaldı ve biz şu anda bahçeye iniyoruz. Bahçede şampanyayı patlatıp üzümlerimizi yiyeceğiz. Yeni yıla sayılı dakikalar kaldı. Türkiye 2 saat önden girdi bizden önce. Biz şimdi yeni yıla girmek için hazırlanıyoruz bakalım.
Kaç dakikamız var?
Evet arkadaşlar, son 3 dakika kaldı. Biz geldik bahçeye. Hazırlıklarımızı yaptık. Çınar, köpüğünü hazır et. Ekin'e de ver Çınar bir tane köpük. Ekin'i çağır, onu göster, o görsün nasıl köpük.
Ekin.
Sezgin şampanyalarımızı hazır ediyor.
Gel buraya.
Hadi gel. 2023 bize şans getirsin.
Gel.
Woo!
O şey bana. Ver bana, ver elini.
Evet. Evet, 2023 hoş geldin. <laughs> 2023'e girdik.
Dur oradan, kaç kaç oradan.
Sezgin bir tane Ekin Çınar'a ver, Çınar atsın. Çınar gel. Çınar gel.
Ya bırak onu, bırak. İkine bak ikine. Erkek Ekin ne oldu?
Ekin kaçtı. Ver Çınar.
O patlama. Dur.
Hadi arkadaşlar üzümlerimizi yiyelim.
At, at şunu. At. Dur bekle. Dur bekle. At. Yok yok yok.
Son güzel atın.
Bahçenin dışına çık karşıda.
Elim geliyor. At.
Ekin.
Ya gerizekalı nereye?
Evet. Evet, önce çocuk şampanyasını başlıyoruz patlatmaya.
Açılmıyor lan.
Sezgin aç aç aç. Sezgin aç aç aç. Sezgin aç.
Yok lan çok sertmiş. Sen ne yapıyorsun? Çık oradan çık. Sonra.
Masamız alev alev.
Baksana YouTuber'e. Baksana şu an.
Gördün.
Ya böyle.
Zor, zor güç bela açıldı şampanyamız. <laughs> Sezgin yapma. Vay!
Şimdi bir de büyük şampanya yapalım.
Şimdi yetişkin şampanyasına sıra.
Üzümlerimizi yedik, şimdi şampanyalarımızı patlatıyoruz.
Bunları kim dedi?
Diğer şampanya da patladı. Mutlu senelere. Çınar çık oradan. <laughs> Yeni yıla girdik artık arkadaşlar. İyi seneler, mutlu seneler. 2023 yılı mutluluk, huzur getirsin.
Vallahi.
Doğan ailesi. Çınar.
Yok yok yok. Bak bak bak. Bak üstüne atıyor ya.
Çınar. Mutlu seneler dileyin. Bizden bugünlük bu kadar. Yılın son vloguydu. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.